Bilgi burada. Sesli Bilgiler T R. Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R teknik kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda birçok kişinin sormuş olduğu çelik kazan nedir veya çamaşır makinesinin şu iç kazanını açtığı zaman işte çelik kazan görünüyor ama hani dış kazanı veya iç kazanı aynı mı değil mi bunu merak edenler için çelik kazan ve plastik kazan ayrımını göstereceğim. Merak edenler adına, soranlar adına. Videoya girmeden de bir kez daha belirteyim. Yazıyla yazıyoruz ama videoların sonunda söylüyorduk. Artık başında söyleyeceğim arkadaşlar. Çünkü çokça e, dikkat etmeden arayan oluyor. Şehir dışı hizmetimiz yok. Konya dışından aramayalım. Çünkü aradığınız zaman bu videoda söylediğimiz bilgiler dışında herhangi bir farklı bir şey söyleyemeyiz. Bizim iş zamanımızda size yardımcı olma gibi bir durumumuz olmayacağı için boş boşuna aramış olursunuz diyelim ve geçelim konumuza. Şimdi birçok kişi makine almaya gittiği zaman veya e, şu şekilde biliyor. Kazanı açtığı zaman şu içinde görmüş olduğunuz, çevirdiğiniz çamaşırları koyduğunuz kısım çelik saç burası. Paslanmaz saç. Bu sacı gördüğü zaman çelik kazan diye algılayabiliyor arkadaşlar. Burayı bu şekilde görmeniz makinenin çelik kazan olduğu anlamına gelmiyor. Bu yıkama tamburu, yani burası zaten şu ana kadar çıkan makinelerin neredeyse tamamında çelik paslanmaz saçtan yapılıyor. Çünkü oraya henüz bir plastik e, aşamaya geçilmedi veya e, denenmedi gördüğümüz kadarıyla bizim. Varsa da çok nadir, bize denk gelmemiş olabilir belki ama büyük çoğunluğu plastik dediğimiz gibi. Çelik kazan esasen makinenizin şu görmüş olduğunuz dış çerçevesi arkadaşlar. Yani içeride dönen çamaşırları doldurduğunuz bu tamburun bir de dışında aynı şekilde kazan bulunur. Bu kazanın amacı, yani bu kazan suyu tutan kazandır. İçerideki dönen yıkayan kısmıdır. Şurası eski makinelerde, eski cihazlarda, özellikle bir on beş yirmi sene önceki makinelerde neredeyse hepsinde çelik kazan arkadaşlar. Hatta yirmi sene öncesi diyelim daha garanti olsun. iki binden önceki çıkanların çoğunluğu çelik kazan. iki binli yıllardan ve sonrasından itibaren plastiğe döndü. Tamamı neredeyse ki şu an çelik kazan bulmak çok zor. Hepsi plastiğe döndürdü. Hem maliyet ucuz olduğu için hem e, hafifletmek için ve e, daha kolay parça yapımı için. Çünkü bunda e, işçilik plastiğe göre daha fazla ve daha zor. Bu makinelerin sağlamlığı nedir arkadaşlar? Eski makinelerin sağlamlığı gördüğünüz gibi dışı çelik olduğu için zaten haliyle herhangi bir e, darbede veya işte bir rezistans arızasında, sensör ısıtıcı arızasında kazanın delinme gibi bir durumu olmuyor. Buradan bir sıfır öne geçiyor bu makineler. Yine gelelim en önemli kısma. Çelik kazan olan makineler, dışı çelik olan makineler. Aynı şekilde arka tarafta bilyanın çakılı olduğu kovan, yani şurası. Bunda döküm, sert pik döküm. Malzemenin tam e, materyaline şu an net bir şey diyemem ama e, sağlam bir malzeme. Yani yeni makinelerdeki gibi plastik kazan içine gömülü bir bilya sistemi değil arkadaşlar. Bunda şu görmüş olduğunuz artı şeklindeki arka taraftaki sert döküm malzeme yerinden sökülüyor ve şuradaki bilyalar tamir olabiliyor ve dolayısıyla hem müşteriye tamir avantajı ve fiyatta uygunluk oluyor hem de Malzeme e, ayrı bir sistem olduğu için daha dayanıklı ve daha sağlam oluyor arkadaşlar. Yenilerde bu şekilde değil. Yenilerde plastik kovanın içinde gömülü ki bu bundaki mesela biraz e, hani yine ucuzlatılmış versiyonu diyebiliriz. Arçelik'in özellikle iki bin yüz iki bin iki yüz modelleri var. Çok eski otuz senelik cihazlar. Onlar da burası tamamen e, elinize aldığınız zaman dört beş kiloluk bir döküm malzemenin içinde bilye var. Kolay kolay da o yüzden bozulmuyor. Bu şekilde eskiler çelik kazanlı olanlar bu şekildedir arkadaşlar. Dış kazanı da çelik oluyor. Şu göstermiş olduğumuz ve yine e, arka tarafta bilyaların çakılı olduğu yerlerde aynı şekilde çelik oluyor. Keza yayların tuttuğu yerler, mesela yenilerde plastiklerde e, yay tutan kısımlar. Bunda şu gördüğünüz kalın, neredeyse araba sacından kalın bir saç var burada. E, bu tuttuğu için yayın sacı kesip de kopma gibi bir riski olmuyor kolay kolay ama yeni makinelerde plastikte zamanla aşınma olduğu için kopabiliyor. Bu videonun devamında plastiği de göstereceğiz. Aradaki farkı görmeniz için. Evet arkadaşlar, bu makinemizde yeni model. E, çok eski bir cihaz değil. İlk gösterdiğimiz gibi özellikle yirmi dört yirmi beş yıllık o ilk gösterdiğimiz etiketinde doksan altı tarihi var. Bu makine daha bir on senelik kadar bir makine. Bu görmüş olduğunuz gibi yine kazanın iç kısmı, çamaşırı doldurduğunuz tamburu. Burası yine çelik oluyor arkadaşlar. Paslanmaz saçtan e, galvanizli saç, çelik kazan. Yani burası sizin e, sıfır bir cihaz almaya gittiğinizde kapağı açıp da gördüğünüz makinelerin hepsinde neredeyse aynı şekilde bu şekilde saç olur, parlak, çelik olur. Ve size hani çelik kazan dendiği zaman burayı çelik kazan olarak e, görebilirsiniz. Ama dış kazanı yüzde doksanı artık çelik değil arkadaşlar. İlk gösterdiğimizin dışı da çelikti. Yayları tutan kısımlar demirdi, kalın kalın. Bu görmüş olduğunuz gibi e, artık marka fark etmeksizin en iyi bildiğiniz markadan en ucuz bildiğiniz markaya kadar hepsinde plastiğe döndü dış kazanlar. Görmüş olduğunuz gibi tamamen plastik arkadaşlar dışı. Ve yine e, ara bölmesi kimisinde bu şekilde vidal olur, kimisinde önde tırnaklar olur, kimisi tamamen presli olur. Yeni kazanlar özellikle artık e, bilya tamiri içinde imkan vermiyor. Tamamen kazan presli oluyor. Uydurma bir tamiri olabiliyor ama o da tat verecek bir şey olmuyor. Dolayısıyla yeniler artık iyice e, tamamen plastik tek parça haline dönmeye başladı. Bu plastiklerde ne gibi dezavantajlar oluyor? Şu görmüş olduğunuz yayın e, tuttuğu kısmı bunda plastik olduğu için eğer ki kullanımına dikkat etmezseniz, çok aşırı yük atarsanız her zaman veya amortisörleri bozar, alt taraftaki farkına varmaz, çok uzun süre amortisör bozuk kullanırsanız yayın takılı olduğu şu kısımlar zamanla plastik olduğu için aşınır, e, plastiği yarar ve buradan yay kopar. Dolayısıyla yay koptuğu zaman da kazan tamamen şu görmüş olduğunuz hazne aşağı doğru düşer ve bu da makinenizin yerinde durmayıp takır takır yürümeye başlamasına sebep olabilir. Yine daha farklı arızalara sebep olabilir. Plastik kazanlar çok kaliteli. Şu da e, görmüş olduğunuz gibi plastik kazanın dışarıdaki kısmı. Bunda da Bilyayı göstereyim ben size. Şimdi diğer ilk çelik kazanda bilyayı göstermiştik. Bu da görmüş olduğunuz gibi plastik kazanın bilya kovanı. İlk gösterdiğimiz eski model olanlarda dışarıda ayrıyeten bir e, yekpare parça var. Onun üzerinde bilyalar ve keçe grubu çakılı oluyor. Dolayısıyla e, hem tamir açısından hem de sağlamlık açısından daha dayanıklı olabiliyor. Bunlar e, direkt kovanın plastik kazanın üzerinde ve e, genelde de kullanıma bağlı olarak çok çabuk bilya dağıtabiliyor yeni cihazlar. Bunu tamir için komple kazanın sökülmesi gerekiyor. Bu gördüğünüz içerideki kazanın e, aynısı olup da bir başkasından çıkan yarım parçası. Yani şuradan ayrılmış kısmı, şu vidalardan ayrılmış kısmının bir parçası. Aynı şekilde bir de yarım olarak diğer tarafında önünde var. Kapattığımız zaman şu kazanın aynısı oluyor arkadaşlar. Yani tamir bakımından baktığınızda veya kalite bakımından baktığınızda eski cihazlar daha sağlam ve daha dayanıklı oluyor. Özellikle dediğim gibi yirmi yıl kadar öncesinde çıkan cihazlar hepsi zaten kullananlar biliyordur, özellikle kolay kolay arıza vermeyen ve çok uzun yıllarca çalışan cihazlar ama yeniler artık öyle değil. Bu da hem günümüz şartlarından hem malzeme ve işçilik ucuzlamasından kaynaklı olarak bu duruma geliyor arkadaşlar. Çelik kazan ve plastik kazan nedir bilmeyenler veya merak edenler için bu video umarım faydalı olmuştur. İlk videoda çelik kazanı anlattık. Bu devamında ise gösterdiğimiz plastik kazandı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Video harici bilgi için lütfen Konya dışı aramayalım. Herkese kolay gelsin.